Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün Ticaret Bakanlığı'na bağlı olan gümrük müdürlüklerinde nasıl çalışabileceğinizi, nasıl yerleşebileceğinizi anlatacağım. Şimdi değerli dostlarım, ilk önce oralarda kaç tane memurluk var onu anlatmak istiyorum. Bakın, gümrük muhafaza memuru var arkadaşlar. Gümrük muayene memuru var. Gümrük memuru var. Veri hazırlama memuru var. Bir de hukuk işlerine bakan avukat var. Şimdi değerli dostlarım, bakın en iyisi, yani oradaki en böyle kaliteli, en çok parayı alan e, memurluk gümrük muhafaza memuru oluyor değerli dostlarım. Her işin kendine göre zorlukları var. Her işin kendine göre güzellikleri de var. Ama gerçekten gümrükçü olmak bir ayrıcalıktır. Yani niye? Çünkü gerçekten zorlukları olduğu gibi rahatlığı da var. Maaşı da iyidir. Ek ödemeleri falan çok iyi, iyi oluyor arkadaşlar. E, sonra mesaiye kalıyorlar. Şu anda maaşları beş milyar iki yüz elli liradan başlıyor. sekiz buçuk milyarın üzerinde çık-, çıkıyor arkadaşlar. Bu anlamda hani maaşlar niye fark ediyor? Çünkü yeni göreve başlayan biri oluyor. on yıllık orada göreve başlayanlar oluyor. E, ek ödemesi alanlar oluyor. Dolayısıyla bir farklılık oluyor. Şimdi değerli dostlarım, K P S S P üç puanı ile buraya girebiliyorsunuz. Bu K P S S P üç puanından yetmiş ve üzerinde alırsanız müracaat edebiliyorsunuz. Ama geçen yıl arkadaşlar seksen dört puanla kapatmış. Dolayısıyla sizin öyle yetmiş aldım bitti bu iş deme lüksünüz yok. seksen dört puanını zorlamanız lazım. Şimdi arkadaşlar dört yıllık üniversite mezunları yerleşebiliyor ama en çok şu bölümler yerleşmiş arkadaşlar. En çok. Hukuk Fakültesi mezunu olanlar, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunu olanlar, Siyasal Bilimler Fakültesi, İktisat, Maliye, İşletme ve Kamu Yönetimi bölümü mezunu olanlar daha çok yerleşmişler. Bu e, bahsettiğim beş tane memurluğa, gümrükçü olmaya arkadaşlar. Şimdi e, değerli dostlarım, bir de e, dört yıllık gümrük işletmeleri bölümü var. Oradan da mezun olmak e, olabilir. Yani illa dört yıllık olacak. Ön lisans mezunu olan birisi gümrüğe yerleşemiyor değerli dostlarım. Şimdi e, bu üç katını çağıracaklar yetmişi geçenlerden. En yüksekten başlayarak müracaatçılar arasından en yüksekten başlayarak o müracaat e, sayısına göre mesela iki bin kişi mi alacaklar? altı bin kişiyi çağır, çağırıyorlar mülakata. Lütfen mülakatta gözünüzü korkutmasın. Güvenlik soruşturmasında bir sorun yoksa aynı puanı veriyorlar değerli dostlarım. Ve e, kesinlikle sizin bunu kendinize bir hedef belirlemeniz benim gerçekten çok e, mutlu olmama sebep olacaktır. Şu anda benim bir arkadaşım mesela elektrik elektronik öğretmenliği bölümünü bitirmişti. Sonra girdi K P S S P üç puanından puan aldı. Şu anda Gümrük Bakanlığı'nda çalışıyor. Sonra biyoloji bölümü mezunu arkadaşım vardı. Şu anda arkadaşlar çalışıyor, yine gümrükte muayene memuru oldu. Değerli dostlarım, Onun için gerçekten bu güzel bir kapı ve hani gümrük kapısı ve kapı güzel bir kapı. Bu anlamda çalışırsanız, yüksek puan alırsanız vallahi çok iyi olur ve buraya kesin yerleşirsiniz. Bakın ben size sadece umut vermiyorum, yöntem de gösteriyorum. Çalışın, çabalayın, puanınızı alın ve zaten duyurular falan olduğu zaman ben Instagram hesabımdan da paylaşacağım. Haberiniz mutlaka olacaktır. Bu arada ben YouTube'da da o topluluklar bölümü var ya, üstte yazıyor topluluklar. Bakın ben orada da bazen duyurular yapıyorum. Bazen bir söz paylaşıyorum ki sizi motive etmek için. Değerli dostlarım, mesleklerin tanıtımını böyle peyderpey yapacağım. Her mesleği tanıtacağım. Hepsinden haberinizin olmasını istiyorum ki biz o aldığımız o puanı iyi bir şekilde değerlendirebilelim. Bunun için lütfen kanala eğer de halen abone olmamışsanız abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bu arada beğen tuşuna da basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.